Öyle ifade ediliyor değil mi? Yarın ahirette ağızlar susacak, diller susacak, eller konuşacak, ayaklar şahitlik edecek. Onun için ibadet ederken mescitte sünneti bir köşede kılıyorsak farzı başka bir yerde, son sünneti de başka bir yerde ifa edelim ki o ibadet ettiğimiz yerler ve ibadet ettiğimiz zamanlar bize şahit olacak. Allah muhafaza, bu günahta da aynı. Yaptığımız yanlışlıklarda da aynı. Yapılan yanlışlıklara, işlenen günahlara, işlendiği zaman ve işlendiği mekan da şahitlik edecek. Recep-i Şerif'te Resulullah Efendimiz buyuruyor, haram aylardan bir aydır. Kim ki Perşembe, Cuma, Cumartesi 3 gün peş peşe oruç tutarsa 900 yıllık nafile oruç tutmuş sevabına nail olur. Yine ilk günü 3 yıl, ikinci günü 2 yıl, diğer günü 1 yıl nafile oruç sevabı verilir buyuruyor. Resulümüz başka bir hadis-i şerifinde Recep-i Şerif'te bir gün oruç tutana bir yıl nafile oruç tutmuş sevabı yazılır buyuruyor. Hazreti Sevban radıyallahu anh rivayet ediyor. Allah Resulü bir kabristanlıktan geçiyordu. Ağladı, gözyaşı dökmeye başladı. Niye ağlıyorsunuz ya Resulallah diye sual ettiğimde burada yatanlar azap görüyor buyurdu. Dua etti. Azaplarının kaldırılması, azaplarının hafifletilmesi için. Sonra bana döndü ve buyurdu ki, eğer burada yatanlar hali hayatlarında Recep-i Şerif'te bir gün oruç tutmuş olsalardı, bir gecesini de namazla ikame etmiş olsalardı, bu azaba düçar olmayacaklardı buyurdu. Allah'ın kulunu nerede ne zaman affedeceği hiç belli olmaz. Onun için bu geceleri ve bu gündüzleri fırsat bilmemiz, ganimet bilmemiz icap eder. Hadis-i şerifte anlatılır. İsrailoğulları döneminde bozuk bir yaşantıya sahip olan bir kadın vardı. Bu kadın bir kuyuya indi, su içti.
Kuyudan çıkarken ağzını açmış, dilini çıkarmış bir köpek. Susamış belli ki su istiyor. Tekrar kuyuya indi. Ayakkabısına su doldurdu. O köpeği suladı. 3 defa indi çıktı ve köpeğe ayakkabısıyla su verdi. Efendimiz Allah o kadını affetti buyuruyor. Bir Allah dostu da öyle ifade ediyor. Yarın ahirette Cenab-ı Mevlamızın sizlere nasıl muamele edeceğini, bizlere nasıl muamele edeceğini bilmek ister misiniz? Kim bilmek istemez? Hepimiz bilmek isteriz, değil mi? Cevaben diyor ki, siz Allah'ın mahluklarına, yarattıklarına nasıl muamele ediyorsanız, yarın Allah indinde öyle muamele göreceksiniz buyuruyor. Onun için arkadaşlarımıza, insanlara, hayvanlara, canlılara nasıl muamele ettiğimize çok dikkat edelim. Çünkü ahirette o şekil üzere muamele göreceğiz. Evet, yine İsa Aleyhisselam bilirsiniz 30 yaşında Zeytin Dağı'nda kendisine peygamberlik verildi. 33 yaşında da semaya ref olundu. Fakir bir zat, bir tası, bir aynası, bir tarağı var. Eliyle su içen birini gördü, tasını verdi. Saçı sakalı uzamış, dağınık birini gördü. Ona da saçını sakalını düzeltmesi için aynasıyla tarağını verdi. Taş üzerine başını koyar yatardı. Şeytan geldi, ya İsa sen de keyfini biliyorsun dedi. Bunun üzerine başının altındaki taşı da bıraktı. Bir dağın nur kapladığını şahit oluyor İsa Aleyhisselam. Merak ediyor, ey Allah'ım bu dağın nurlu olmasının hikmeti sebebi nedir? Cenab-ı Mevlamız tarafından kendisine vahyolunuyor. Orada ibadetle meşgul olan bir zat var. Gidiyor o dağa, o zatı buluyor. Sen burada kaç yıldır ibadet ediyorsun? 600 yıldır ibadet ettiğini öğreniyor. Ve düşünüyor, ifade ediyor. Senden daha büyük sevaba nail olan birileri var mı ki acaba bu dünyada, olur mu? Dediğinde, ahir zamanda gelecek ümmeti Muhammed'in Recep-i Şerif'te tuttuğu bir gün orucun sevabı ondan daha fazla olacak deniliyor. Onun için böyle mübarek, böyle kıymetli bir aya Bu akşam itibariyle girmiş oluyoruz. İbadet takviminde, hicri takvimde gün akşamla başlar. Ne derler büyükleriniz? Cuma akşamı derler. Halbuki perşembe akşamıdır, değil mi? Gerçekte cuma akşamı. Önce akşamı, gecesi ve sonra gündüzü yaşanır. Akşam ezanıyla birlikte Recep-i Şerif bir, gecesi Regaib Kandili. Arif-i Rivgiri Hazretleri, evet, ariflerin büyüklerinden olan bir zat. Evet, konuşmama nihayet veriyorum. Sıradaki programa devam edelim.